Ama demişlerdi ulan bu lavuk geldi Konya'dan bizi burada sikti geçti ayağa.
Zaten stres et. Diyemezler hocam. Yani <laughs> ya kesin içinden içinden söylemişlerdir, mutlaka söylemişlerdir.
Hani yüzüne dememişlerdir de içinden demişlerdi. <laughs> Hani bu lavuk gelmese biz birinci olacaktık veya ikinci.
Tabii tabii şu anda öyle dediler zaten arkadaşlar. Biz gelmesek her sene yarıştığımız için bu sene bari çıkma diyorlar bana seneye. Se e, geçen sene de şampiyon olduk.
Ee, geçen sene mi şampiyon oldun? E sen de abi harbiden ibnelik yapma yani.
<laughs>
Her sene her sene de adamlara da bir yol ver yani.
Tekrarlayalım hocam. Dünya şampiyonasına kadar çıkacağız inşallah. Dünya şampiyonası vizemizi aldık.
Ee,
İnşallah bundan sonra Ekim'de İspanya'da olacağız.
İnşallah İspanya'da da birincilikle dönersin.
İspanya'da da nasip olursa birinci olacağız.
Aynen. Gidecek misiniz yani?
Yani iki üçlük yok, bir gideceğim.
İmkanın var mı? Sponsorun var mı?
İmkanımız sponsor şimdi arayışa gireceğiz hocam. Mutlaka bulacağız. Yani daha önce de Koca Konya'da sponsor geçen dönem çıkaramadık.
Ya koca Konya'da bir de buradan bak şimdi. Ee, bu adam e, tapanca gibi adam. Ee, ben Konya Beyşehir'de e, bir e, firmanın atışını yapmıştım. Derya Arms. Buradan da eğer bizi dinlerseler, bugün atacağım bu videoyu. Bu arkadaşımıza sponsor olsunlar. Türk silahı artı insan görünümünde top gibi adam kardeşim. Top gibi derken e, <laughs> şey topu diyorum ya.
Eyvallah hocam. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
E, yanlış anlaşılmasın, ibnelik yapmayın. E, görüşmek üzere arkadaşlar.
Kapat tamam.